Evet, merhaba sevgili kovalar, yani burçtaşlarım ve yükseleni kova olanlar tabii ki. Ağustos 2021 burç yorumlarımıza hoş geldiniz diyorum. Bu ay pek çok açıdan çok güzel bir ay. Hemen sizleri bekletmeden başlayayım. Şimdi eğer iş yapıyorsanız, öncelikle iş ve paradan gireyim. <laughs> İş yapıyorsanız gerçekten, özellikle kendi işinizi yapıyorsanız gerçekten çok güzel etkiler var. Muazzam kazanç fırsatları söz konusu. Eğitim açısından da çok iyi etkiler olacak. Özellikle yüksek öğrenim ve sınavlar ile ilgili bir mücadeleniz varsa bunlar da başarı çok güzel olacak. Yurt dışında eğitim görme hayaliniz varsa bu gerçekleşecektir. Aile hayatı ile ilgili bir takım pürüzler olabilir. Neden? Çünkü işiniz nedeniyle aileden biraz uzak durmak zorunda kalabilirsiniz. Bu da ailedeki stresi biraz artırabilir ama olsun. Bu da geçecek. Aşk ilişkisi için biraz karışık etkiler söz konusu. İlişkiler biraz dalgalı çünkü bu ay. Ama bir evliliğiniz varsa evliler için çok güzel bir zaman. Özellikle karı kocalar arasında iyi bir koordinasyon var. Evlilik hayatı çok mutlu olacak. Aynı zamanda gerçekten romantik etkiler altında olacaksınız. Yalnız ekonomik açıdan bu ay biraz sıkışık olabilir. Yani kazanç fırsatlarınız var. Bunları da değerlendiriyorsunuz. Para da geliyor, akıyor ama öyle bir harcıyorsunuz ki. Yani geliriniz gideriniz dengelenemiyor maalesef. Bu bağlamda hani gelirini biraz az, az gelebilir, giderler biraz fazla olabilir. Bu da tabii ki sizdeki kaygıyı, endişeyi artırabilir. Tabii ki bendeki de kaygıyı artırabilir. Bu nedenle ne yapıyoruz? Biraz daha böyle gereksiz harcamaları kısıyoruz. Çok da fazla harcamıyoruz. Şimdi aşk anlamında dediğim gibi çiftler için bir takım karışık sonuçlar var. Ayın başı biraz daha iyi aslında. İlişkiler biraz daha sıcak. Birbirinizle biraz daha vakit geçirmek istiyorsunuz. İlişkilerde bir sıkıntı yok. Biraz daha sağduyu gerekiyor sadece. Hassas olduğunuz zamanlarda hani bir tartışma varsa davranışlarınızı biraz daha dengeli tutmanız, müzakereye daha açık olmanız çok önemli. Çünkü Kova burcu biraz böyle şeydir. Aman işte sen bilirsin deyip gider ya da işte arkasını döner ama bir yandan da çok aynı zamanda metodu da sever. Ondan sonra biraz da analitiktir. O yüzden aslında konuşmaya, realist şekilde konuşmaya da yatkındır. Hani biraz daha bunu yaparsanız, bu yönünüzü biraz daha ortaya çıkarırsanız daha iyi olacak. Şimdi 7. ev evlilik ve ortaklık evidir. Burada bir Mars ve Venüs etkisi olacak. Bu kavuşumun sonucunda da bu ay evlilik hayatında yakınlık biraz artabilir. Karı koca ilişkileri çok iyi, çok muazzam. Onunla ilgili hiçbir sıkıntımız yok. Mars ve Venüs'ün 7. evde bulunması gerçekten çok uğur getirecek, öyle söyleyeyim, şans getirecek evli olanlara özellikle. Karı koca arasındaki uyum iyi olacak ama 9 Ağustos'ta Merkür'ün 7. eve girişiyle birlikte durumlar biraz yine değişebilir. Bir takım anlaşmazlıklar ortaya çıkabilir ama çok durumlar kontrolden çıkmıyor, merak etmeyin. Merkür 26 Ağustos'ta 8. eve geçiş yapıyor. Bunun sonucunda da tekrar ilişkiler eski haline dönüyor. Hatta çok daha sıcak bir biçimde de devam edecek.
Şimdi bekar olanlar aşk ilişkilerine girerken biraz kargaşa ile karşılaşabilir. Aniden aşık olabilirsiniz bu ay. Bir ilişki içinde olmak istiyorsanız düşüncelerinizi bu bağlamda biraz azaltmak ve harekete geçmek biraz daha önemli. Çok fazla düşüneceğinize biraz daha eylem odaklı olun diyorum sizlere. Ağustos 2021 finans açısından ayın 17'sine kadar biraz iç karartıcı aslında. Yani gezegen açıları biraz daha böyle belki finansal kayıplara neden olabilir. Özellikle spekülatif yatırımlarınız varsa dikkatli olun derim ben. Eğer bir işle uğraşıyorsanız, kendi işiniz ile ilgili bir uğraş içerisindeyseniz, yeni iş girişimine başlamak niyetindeyseniz özellikle ayın 17'sine kadar bunu yapmayın, vazgeçin diyorum. Çünkü istediğiniz kârı elde edemeyeceksiniz. Ciddi kayıplar olabilir ayın ilk yarısı özellikle. Bu bağlamda ekonomi biraz böyle sizi zorlayabilir. Yani kazanç gelecek ama harcamanız çok fazla olacağı için ya da çok böyle dürtüsel olarak da bir şeyler harcamaya meyilli olacağınız için dolayısıyla biraz dikkatli olmakta fayda var. Özellikle de Satürn harcamaların çok büyük olacağı, harcama ve kayıpların olduğu bu 12. evde olduğu için biraz böyle sizi bu bağlamda ittirecektir. Ayrıca 6. evde de Güneş ve Merkür bulunuyor. Bunlara dikkat ediyoruz. 11 Ağustos'ta Venüs 8. eve geçiş yapacak. Bu da masrafları biraz daha hatta artırabilir. Gereksiz olanları özellikle. Ama 17 Ağustos'ta burcunuzun 7. evine, 7. evinize biraz daha iyi bir etki olacağı için bu noktadan sonra geliriniz biraz daha artacak. Siz de finansal stresten sıyrılacaksınız. Yani ayın ikinci yarısı biraz daha iyi sizler adına. Kariyer anlamında gerçekten çok güzel gelişmeler var. Astral açılar oldukça cesaret verici ve bu iş yerinde uyumlu bir ortamda yaratıyor. Aynı zamanda sosyal çevrenizden de kariyeriniz adına çok büyük destekler var. Tüm projeleriniz programa göre ilerleyecek ve sıkı çalışacaksınız. Bu bağlamda da kariyer alanında oldukça ödüllendirileceğinizi söyleyebilirim. Belli bir kazanım beklentiniz varsa kazanç anlamında bunlar gelecek. Bunlarla ilgili kazanmayla ya da kariyerle ilgili seyahatler söz konusuysa kazançlı sonuçlar doğurabilir bu durum. Onun haricinde kariyer açısından Ağustos'un yine bir kısmı bir takım karışıklıklar getirebilir. İşinize tam olarak odaklanmanız bu bağlamda çok önemli. Yani yaz dönemi tabii ki. İşte siz de çok çok sıkıldınız, gezmek istiyorsunuz vesaire ama özellikle ayın ilk yarısı biraz daha böyle bu bağlamda karışık etkiler olacağı için odaklanmanızı özellikle ayın ilk yarısı artırırsanız çok daha iyi edersiniz. Ayın ikinci yarısı ilk yarısına göre iş anlamında çok daha iyi. Hem kariyer anlamında hem finans anlamında. Ayın özellikle 17'sinden sonra ne yaparsanız yapın, elinizi neye atıyorsanız başarı, başarı, başarı.
Ve popülarite, öyle söyleyeyim size. Dolayısıyla ayın ilk yarısında biraz daha dikkatli olmanızı önereceğim. İkinci yarısı çünkü zaten güzel etkiler var. Otomatik olarak gelecek sizler adına. Sağlık alanında da biraz daha böyle dalgalı bir enerji var. Satürn 12. evinizde çünkü. Güneş burcu kova olanlara özellikle sağlık açısından biraz daha dalgalı bir ay bekliyor. Güneş ve Merkür de 6. evde. Bunun dışında 7. ev gezegenlerinin başı olan Mars ve Venüs'ün varlığı da söz konusu. Dolayısıyla gezegenlerin bütün bu etkileşimleri sağlık adına sizi biraz böyle rahatsız edebilir. Ciddi sağlık sıkıntıları da yaşayabilirsiniz ama biraz daha böyle özellikle acıdan, yiyecek anlamında ya da kızarmış gıdalardan uzak durursanız çok daha iyi olacak. Gerekirse hani ufak bir durum görseniz bile kendinizde muhakkak ve muhakkak doktora gidin ve hani hiçbir şeyi de ertelemeyin, öyle söyleyeyim. Genel olarak baktığımızda da daha böyle ilişkilere odaklanacağınız bir aydasınız. Arkadaşlar, iş arkadaşları, müşteriler, işte efendim iş ortakları, romantik ortaklıklar, tamamen gündeminiz ilişkiler, ilişkiler, ilişkiler. Hani sizin için önemli olan hani insanların sizi nasıl gördüğü, sizin insanların hayatındaki konumunuz, değeriniz ya da mevcut bir ilişkiniz varsa burada çözülmemiş sorunlar varsa bunları nasıl çözerim gibi düşünceler söz konusu olacak. Tabii kendinizle olan ilişkiniz de bu bağlamda önemli. Yani kendinizde mutsuz, sizi mutsuz eden bir durum varsa, değiştirmek istediğiniz bir şey varsa bu ay buna başlayın. Yani kilo probleminiz var, bu yüzden kendinizi beğenmiyorsunuz. Bu işle ilgili, bu olayla ilgili adım atın, %100 sonuç alacaksınız. İşle ilgili kendimi gösteremiyorum, işte efendim istediğim başarıyı elde edemiyorum. Bu ay ekstra efor sarf edin, istediğinizi alacaksınız. Yani kendinizle ilgili beğenmediğiniz ne varsa, sizi mutsuz eden ne varsa bunları çözmek adına çok güzel etkiler var. Tabii aynı zamanda ilişkilere odaklanan bu sektör tam da böyle istediğiniz, ihtiyacınız olan sektördeki kişilerin de karşınıza çıkması neden olacak. En iyi doktor arıyorum, estetik olacağım. Tak der karşınıza çıkar, çok iyi bir doktorla karşılaşırsınız, işinizi de görür gibi. Ya da bebek bakıcısı istiyorum, ay kimi bulsam arıyorum arıyorum olmuyor, tak diye böyle karşınıza tam istediğiniz şekilde bir bebek bakıcısı çıkabilir. Haritanın bu bölümü aynı zamanda estetikle de ilgili, süslenmek, kendinize çeki düzen vermek, estetik yaptırmak için de iyi bir dönem. Bütçeniz kısıtlı olabilir. Özellikle ayın ilk yarısından bahsetmiştim. Biraz daha böyle belki arkadaşlarınızla sosyalleşmeyi ev ortamlarında gerçekleştirebilirsiniz. Ya da böyle biraz daha bedavaya getirebilirsiniz. Onlar sizi davet eder. Aynı zamanda eğlenmek için de iyi bir zaman arkadaşlar. Eğlence ve topluluklar için de çok güzel bir zaman olacak. Şimdi güzel bir dönem sevgili kova burçları. Ayın ilk 17 günü sizi mutsuz etmesin. Geçici bir durum, onu bilin. Güzel enerjiler var. Özellikle para ve kariyer alanında çok güzel etkiler olacak. Özellikle ayın ikinci yarısı itibariyle. Ayın ilk yarısı biraz daha böyle yavaş, biraz daha pürüzlü, işte ayağınızı yorganınıza göre uzatmanız gereken bir dönem. Ama atlatacağız sevgili Kova burcu arkadaşlarım, hiç merak etmeyin. Gerçekten çok güzel etkiler var çünkü. Evet, Ağustos ayı burç yorumlarımız bu kadar. Eylül'de yine görüşeceğiz ama ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğeniyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz. Eylül ayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum.